Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaçak pideci açtık.
Evet.
Kaçak kaç çıktık biraz. Babaannemlerden.
Bugün kaçak pideci açtık.
Azıcık hamur şey unu aldık da gördü. Bir şey demiyor. Baskın atarsa sansür. Çünkü kaçak.
Yo aslında 18.000 izlenen videonda şey dedem gözüküyor.
Dedem de gözüktü.
Dayım da gözüküyor. Ben gözüküyorum he.
Muhammed amcam da gözüküyor. Ben şimdi bunu böyle unluyorum.
Kaşarlı pide yapacağız.
Evet bu arada. Kaşarımız da burada. Bu da Yusuf Tekin.
Öyle olmaz biraz.
İnşallah görmez Yusuf Tekin bunu.
Ama Yusuf Tekin'i ben seviyorum bazı şeylerden dolayı.
Bazı. Mesela lise şeyini. Lise güzel oldu mesela.
Yok. Lise çok kötü oldu. Lisede kelebek sistem oldu.
Kanka lise 2 yıl yaptı. 2 yıl önce güzel.
Evet. Liseyi 2 yıl yapması güzel oldu.
Bak bak. Görüyor musun baba? Unladık un un. Ben böyle güzel bir tarif görmedim abi. Biz bunu
Ne oldu?
azıcık ben yapayım istiyorsan.
Al.
Ver.
Burayı sonra temizleyeceğiz. Buraya çok oldu.
Pazarlıklı temizlemezsek bize burada yaşatmazlar. Şiddet.
Tamam. Ben şimdi şöyle onu çırpacağım.
Vay.
Şimdi dışlarını şöyle yapacağım.
Ben var ya bunu annemden öğrendim hep. Annem bana öğretti bunları. Erkek olmama rağmen küçükken annem bunları yaparken bana hep yaptırıyordu. Ben de bir kere şey... <laughs>
Sen küçükken pide mi yapıyordun?
Yok oğlum. Anne şey yaparken, poğaça yaparken yanına geliyordum. Anne ben de yapayım mı diyorum. Evet diyordu. Sonra şey yapıyordu. Yaptırıyor. Ben de bir kere neyse <laughs> bir şeyin şeklini yaptım.
O kadar da değil Ayaz ya.
Ha şöyle sıktım elimle. Baktım. Bir şey rengi oldu. Sonra onu yuvarladım falan. Nimet öyle bir şey yapmayacağını anladım. Öyle. Midem bulandı. Ben nasıl malmışım? Bu ne oğlum? Ay şu
İkili şey yapacağım da olmadı. Bekle. Aslında oldu.
gelenleri bekliyoruz. Akpınar mı? Ben niye okunamıyorum? Evime evi basamıyorum.
Boş ver, boş ver. Akpınar Mahallesi 863 sokak.
Akpınar.
Akpınar Apartmanı.
Kaç Taksim bir? 10.
Onu bilmiyorum.
Ama evi basabilirler yani. Şimdi de birileri geliyormuş. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Ben yaptım. Ha.
Abo. Şimdi sıra kaşar koymakta herhalde.
Evet. Bana göre kaşarı koymakta. Dışları çıtır çıtır olacak. Çıtır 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 çıtır.
İzmirli
Çıtır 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 çıtır.
Şimdi şöyle hamurun kenarlarını yapacağım gibi yapacağım ama çalıntı olmayacak. Hasan Efe izin verirse çalıntı olmaz.
Niye çalıntı olsun?
İşte kenarlarını yapacağım ben. Diğer yanları çıtır çıtır olacak.
Ben şöyle
Şöyle. Bunu hiç babam izlemez. Yoksa beni var ya.
Ya ne yapar ki?
Bir şey yapmaz. Bence.
O seri de her zaman olmaz, ben söyleyeyim.
Bir kerelik bir şey.
<laughs> Evet. Zar zor yaptık zaten. Cevizlerini ben zaten taktım.
Şimdi
Ya böyle yapmasam.
yağ yok, yağ yok. O yüzden tereyağı kullanmamız lazım.
Sen kör müsün?
Tereyağı, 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 tereyağı. Ya, ya, tereyağı, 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 tereyağı,
Sus da telif yiyeceğiz.
Kendi şarkım oğlum, ben kendim yaptım bu şarkıyı. Tereyağı, tereyağı, tereyağı.
Suriye'den geldiği için aslında veya Türk değil olmasın arkadaşlar.
Bir içine azıcık şöyle.
Hasan evet Suriye'den kaçak gel.
İçine şu tereyağları atıyorum.
Ya işte un oldu ya.
Bir şey olmaz.
Geçer değil mi?
Geçer galiba. Geçer mi?
Ya.
Niye geçmesin? Kapan. <clears throat> Şarkı söylüyordu.
<laughs>
Kapanmaz yarayım.
Hidalgali. Şefkali. Özlendi. Uyudu la baya. Hidalgali, Şefkali özlendi. Bu seri çok özlendi mesela. Bize bu seri yaşatmış.
Baskın mı geliyor? Ses geldi.
Sen kapatırsın, benim elim un.
Benim elim değil mi?
Değil.
Tamam, şimdi az daha tereyağı alalım.
Onu unluyoruz baba. Şimdi Ramazan yaklaştığına göre biz kaç ay var? 5 ay var da.
5 ay falan.
Boş verin. 5 ay kaldığı için indirim yapıyoruz. 150 lira, 149, 151.99'dan 149'a düşürdük. 150'ye düşürdük. İndirim yaptık ya.
150'den 149 lira 99 kuruşa düşürdük.
Bayağı iyi oldu.
Bak, altını kısalım.
Oğlum. Bak bizim bu arada kaç serimiz geçti? Bak film yaptık.
Bilmiyorum.
3 tane puding yaptık. Bunu yaptık. Başka bir şey yok herhalde.
Şarabını yaptık. Şey var.
Ne var?
Neydi? Aa, bunlar da senin kaşarların.
Ver.
No. Tamam.
<laughs> Oklavaya dövecekler bizi. İnşallah. İnşallah dövülürüz.
Peki.
Bakalım.
Gece gündüz.
Bıçağı gösterme, bıçak var lan.
Ben kendime göre yağ koydum. Sen de kendine göre yağ koyarsın.
Kızım oraya koydum ki. Ben az koyarım. Kaşar nerede?
Ben de az koydum.
Hemen. Özel tarif. Sıra sıra diyor mu kaş? Oğlum adam kaşar az diyecektim, oradaymış.
Şimdi atıyoruz.
Şimdi kaşarı yedim, fark etmedim bu arada.
Oba.
Kaşar nasıl kızaracak?
O sıcaklıkla kızarır.
Mantıklı bak. Şimdi şurayı şöyle yaptık. Bas.
Ben yemek yapmayı seviyorum da.
Güzel bir şey zaten yemek yapmak.
Tek sıkıntı
Azıcık şöyle yağdan üstüne alayım.
zehirlenmek.
Bunda nasıl zehirleneceksin? Aa bak şişti. Bak bak bak.
Oha.
Yağı koyduğum yer şişiyor.
Hayır.
Bak şimdi Ayaz. Bak şişti.
Benimki de.
Bak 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 bak.
Oha. Benimki de böyle gözüküyor baba. Yanlarını kapattım. Buralarda kaşar.
Bence her tarafını kapat. Seninki poğaça olsun. Kaşarlı poğaça.
Mantıklı ha. Hemen azıcık unlayalım bunu. Bayağı un oldu la bu. Video açık değil mi? Tamam, video açıkmış. Bak şöyle güzel poğaçaya benim ama benim küçük oldu la. Bir şey olmaz. Şöyle. Çatışma çık. Var yani tek Ankara'da yaşayan YouTuber var çok az la. Bir Hilal Gali var. Bir biz varız. Ankara'da yaşayan YouTuber.
Rane var. Rane de YouTuber değil böyle tam. Şey değil yani.
Rane şey değil mi işte ya aman ya.
Yayıncı.
Ya Rane de mi Ankara'da?
Evet, Rane de Ankara'da yaşıyor.
Aa, bak Rane'yi kaç yıldır izliyorum. İlk kez duydum. Ben peynirli poğaça yaptım. Kaşarlı poğaça pardon. Güzel durdu bence.
Pişmesi gerekiyor ya. Durdurur musun rica edersen?
Baskın yedik de bir şey olmaz. Boş ver. Ben böyle üstünü de yağlayacağım. Üstünü yağladığımızda oluyor mu? Ben üstünü de yağlayacağım. Çok azıcık bir yağ. Bıçağı ver. Bıçağı alsam orada. Ya. Böyle elimle almayayım ben.
Dönmüyor ya.
El lezzeti. Ben şöyle yağ sürüyorum üstüne söyleyeyim. Bak bu hiç aklına gelmedi.
Nasıl? Onu ben de yaptım.
Güzel oluyor bence.
Tamam.
Bu özenmedim değil ha. Arkasında şöyle.
Söndürdüm ben.
Kim kimi söndürüyor? Ne diyorsun?
Bıçağı ver.
Azıcık yağladık. At bunu. Tamam. Çok güzel koktu bu arada.
Küçük tabak aldık. O büyük tabak bayağı büyük.
Ama ben gözlük olduğu için ben de yağ sıçramıyor la bana. Onu fark ettim ben.
Ayaz üstün çok un olmuş la.
Temizleriz. Hadi çıkar onu. Sıra ben. Abo. Altı yanmış lan. Ama geçer o.
Tamam bir şey olmaz. Geçer.
Tamam sıra bende ver.
Ya o ya.
Tamam sıra bende ver. Onu yıkarız geçer zaten.
Bekle.
Ha, onu evet onu şey yap. Bu ne oğlum?
Yağsını bir dökelim. Sıkıntı değil baba.
Bay döner. Videonun başını ne yapacağım? He?
<laughs> Bu annem bir tepsinin birini yapmış. Buraya gelmesin. Tatlı yapıyor ya. Oo, savaş çıktı la.
Yeah boy.
Tamam, onu şöyle yap, ben onu yağa dökürüm bir.
O yıkayayım sonra. Evet tamam, soğuklaşmış.
Azıcık yanmış lan senin yanları. Ama güzel duruyor.
Yanlarını bilerek yaktım.
Çıtır çıtır olsun diye.
Hı hı.
Goldları yanmış.
Dedem gelecek.
Allah geldi. Evet, baskın yemedik aslında da neyse.
Dedem baskın attı. Dedemin baskınından da bir şey olmaz. O değil.
Bu oğlum.
Olmuş. Tamam ver.
Yeter.
Bırak.
Heh, oldu, ver. Sen kendini ye istiyorsan. Ama kamera karşısında ye.
Ben bakıyorum tadına. Bak altı çıtır çıtır olmuş.
Vay. Güzeldir bence.
Hmm.
Var benim, senin güzel olması benimki de ayrı ayrı de güzel olur bence.
Altını fazla pişirmiş ama çok güzel olmuş. Yanmamış ama.
Yanmaz oğlum.
Yanacakmış. Kurtarmışım.
Ama oğlum poğaçayı da burada yapmak birazcık mantıksız olacak ama.
Fırında mı yapak?
Abartma. Babaannem bizi fırında koyar fırına. Kardeş biliyoruz.
Tut.
İyi mi? Yavaş yavaş.
Çıtır çıtır. Bak ya. Nasıl?
Güzel. Koyuyorum.
Hı. Bırak öyle şu an.
Altını döndüreceğiz bir de arkasını. Böyle şurası patlamış da bir şey olmaz mı?
Azıcık kalır. Bir şey olmaz. Bırak kalır.
Nasıl hayvan gibi yiyebilirse. Sen bunu sohbet et, ben yaparım.
Oh. Çok güzel bu arada.
Babaannemin yaptığı şeylere benziyor. İçli şeyler yapıyor ya. Onlara benziyor bayağı.
Ya gene eşofman deyip bu oldu ya. <laughs> Tamam bırak azıcık pişsin altı.
Kaçak fırıncı. Hepinizde.
Açtım azıcık altını, daha hızlı pişer. Dur.
Olmuştur oğlum şu an. Altı olmuştur. Şey yapma, patlar oğlum. Arkası pişmemiş ki oğlum.
Bana ne olmuş? Tamam bekle. Buradan şey fışkırıyor ya.
Yapma yapma, kesme.
Bilerek öyle yapıyorum. Dur bir.
Benimki de olmadı.
Çünkü üstü açıktı çünkü seninki.
İçine bilerek patlatıyorum ki içine de yağ girsin. Daha güzel pişsin.
Bak bak şuradaki kaşar patlamış, bak ne oldu. Videonun başlığı ne olacak bu arada?
Pide ve poğaça yaptık.
Mini.
Mini pide ve poğaça.
Burayı nasıl temizleyeceğiz?
Şunun ununu temizleyeyim. Burayı temizlemek kolay.
Oh bak kaşar kokusunu alıyor musun? Kaşar kokusunu alıyor musun?
Alıyorum.
Bayağı iyi bir şey benziyor.
Dur dur döndürme daha. Dur.
Biz neyiz ya?
Ayaz şunu şurada tut bıçakla. Öyle tut. Tamam bırak.
Dayı döner. Oğlum altı yanmıştır, altı yandı.
Tut bir daha. Tut bir daha. Tamam ver.
Altı bayağı iyi olmuş ha. Full kaşarlı altı. Acıkmıştım da biraz. Oldu.
Seninkine sunum da yapacağız. Benimkine çok sunum yapamadık. Ben hayvan olduğum için birazcık.
Hızlı yiyelim. Ben videodan sonra yiyeceğim. Azıcık şey olsun ya, soğusun ya. Tavayı çizme çizme. Anneme bizi çizecek.
Bak.
Poğaçamsı bir şey oldu da poğaça değil bu.
Poğaçalı kızartma.
Pişi lan. Pişi oldu biraz.
Pişi gibi oldu evet.
Bak duyuyor musunuz bu sesi? Ankara'da işte normal günümüz bu. Her gün şey geçiyor.
Bak buralar ne güzel oldu.
Evin önünden her gün geçmiyor mu? Gece olsa bile hurdacı geçmiyor mu?
Evet. Burada gece olsa geçmiyor da.
Gece olsa ben duyuyorum. Gece çöpçüler geçiyor.
Şunu yine şöyle tut. Orada.
Koy artık bunu.
Tut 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 tut. Daha altı pişmedi.
Üstüne bir de şey de koymuştum.
Çevirebilir misin? Hatta bekle. Çevir. Heh.
Ama üstüne tereyağı da koymuştum ya. Azıcık ondan da etkili oldu.
Olmuştur. Tamam bu azıcık şöyle pişsin.
Hasan acıkmış herhalde. Bana videodan önce acıktım diyordu. Direkt yiyeceğim dedi, yaptı. Değil mi? Bu kim la? Mona Lisa mı? <laughs> Pişmiş bu arada. Sesinden anlarım ben.
Şimdi. Dur. Dur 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 bırak.
Ne yapıyorsun? Ha, tamam bunu direkt içine at.
Bekle şu an sakın şey yapma. Bırak onu biraz.
Bu burada dursun. Biz onu durduralım.
Ben.
Burayı bir temizleyelim.
Hayır hayır bekle.
Niye?
Sıcak sıcak. Oo vallahi bir şey olmuş da şu an çok şey olmaz. Dönmez gibi bilmiyorum. Biz böyle bir temizleyelim.
Bir dakika kanka bak.
Geliyoruz. Gel.
Bak.
O poğaça gibi koktu. Abo. Biz böyle temizleyelim geliyoruz. Evet arkadaşlar temizledik Allah'ıma çok şükür. Biraz uzun sürdü.
2 dakika sürdü.
<laughs> Değil mi?
Hı hı.
Azım tadına baktı ama yine bakmak istiyor. Uzuyor.
İlk çıkardığımızda daha çok uzuyordu bu arada.
Evet.
Çok güzel.
Bu videoyu da bu kadar burada bitirmiş bulunmaktayız.
Bak bir tane daha
Bakayım tadına. Normal. Pişi.
Hı, tamam.
Ben bunu vermiyorum. Bay bay.